Dudak hattı çiziminde dikkat edilmesi gereken birkaç nokta var. Bunlardan size bahsetmek istiyorum. İlk olarak eğer hastanın asimetrik bir dudağı varsa buradaki gibi lütfen bu asimetrik dudak hattını takip edin. Eğer siz buradaki hattın simetrik olmasını hedefleyip simetrik olarak bir kesim yaparsanız burada hastanın dudak anatomisini de görüntüden kaldıracağınız için yapacağınız restorasyonun estetik görünümü hasta ağzında tasarımda olduğu gibi görünmeyebilir. İkinci tavsiyem, buradaki karanlık alanları muhafaza etmek adına hastanın dudak sınırlarındaki bu referans topları birazcık geriye çekebilirsiniz. Bunun sebebi oran seçiminde şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın, dişin görünme miktarlarından santral, lateral ve kanin olarak düşünebilirsiniz. Buradaki oranı yerleştirirken komşu dişlere çok taşmamasına özen göstermelisiniz. Eğer siz bu ekrandaki gibi bir oran belirlerseniz, yani içerisinde kanin ve küçük azıyı da alan bir oranda sadece kanin dişinin görünüm oranını belirlerseniz yine çok uygulanabilir bir gülüş tasarımı oluşturamayabilirsiniz. Halihazırda tasarımı neredeyse bitirdiğimiz için Smile Creator aracı bizim yerleştirdiğimiz diş anatomisi üzerinden bir düzenleme sunuyor. Eğer biz herhangi bir anatomi yerleştirmesi yapmayıp vakanın tasarımına başlamadan önce Smile Creator aracını aktif etseydik buradaki dişleri manuel olarak birazcık daha düzenlemeye ihtiyacımız olacaktı. Yazılım referans olarak buradaki çizgilere uygun bir şekilde yerleştirecek, ancak dişleri yerleştir adımındaki gibi rahat bir şekilde buradaki dişleri çok konumlandırmak pek mümkün olmuyor. Araçlar kısmından eğer hekimimizin bir gingivektomi gibi diş etini kesmeyle alakalı bir operasyon yapmasını istiyorsak araçlar kısmından boşluk cetvele tıklayarak burada diş etiyle alakalı herhangi bir ölçümleme yapabiliriz. Yapacağımız restorasyonun, yapacağımız wax-up tasarımı diş eti üzerine taşıyorsa buradaki özellikleri kullanarak kaç milimetre diş eti operasyonu yapılmasını görsel olarak hekimimize sunabiliriz. Eğer simetrik olarak kesmiş olsaydık buradaki dudak yapısını, buradaki iki kanin dişi simetrik olarak burada görebilirdik. Kaninlerin mesafeleri burada eşit gibi görünüyor. Ancak hasta ağzında dudak yapısından dolayı asimetrik olarak görünebilir. Yapacağınız smile design, yani gülüş tasarımının iki boyutlu görseliyle hasta ağzına uygulayacağınız üç boyutlu mock-up'ın tutarlı olması adına buradaki dudak kenarlarının kesimine dikkat etmenizde fayda var.